Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere Elif adında çok meraklı, sevimli ve hayal gücü sınırsız bir kız çocuğunun sihirli macerasını anlatacağım. Elif, renkleri çok seven, resim yaparken adeta kendi dünyasına dalan küçük bir kızdı. Her gün defterini açar, kalemlerini dizer ve rengarenk çiçekler, hayvanlar, bulutlar çizerdi. Ama bir gün resim yaparken çok ilginç bir şey oldu. Masasının çekmecesinde hiç görmediği, altın kaplama gibi parlayan bir kutu buldu. Kutunun üzerinde "Hayal et, boya ve keşfet" yazıyordu. Elif heyecanla kutuyu açtı. İçinde on tane birbirinden parlak, ışıl ışıl parlayan kalem vardı. Elif kalemlerden birini eline aldı, kağıdına küçük bir kelebek çizdi. Fakat o da ne? Kelebek birden kağıttan uçup odanın içinde kanat çırpmaya başladı. Elif gözlerine inanamadı. Hı hı. "Bu kalemler sihirli olmalı," dedi sevinçle. Ama Elif aynı zamanda çok dikkatli bir çocuktu. Sihirli kalemleri nasıl kullanması gerektiğini öğrenmeden her istediğini çizemeyeceğini düşündü. Çünkü eğer yanlış bir şey çizerse ortaya istemediği sonuçlar çıkabilirdi. O sırada kalemlerin kutusundan minik bir ses duyuldu. "Merhaba Elif, ben sihirli kalemlerin bekçisiyim. Bu kalemlerle her çizdiğin şey gerçeğe dönüşür. Ama dikkat et, kalemler sadece iyi niyetli, sevgi dolu çizimler için çalışır. Bencilce ya da zarar verecek şeyler çizersen renkler kaybolur." Elif şaşkınlıkla gülümsedi. "O halde çok dikkatli olmalıyım," dedi. Çünkü o kalemlerle hem kendisi hem de başkaları için harika şeyler yapabileceğini hissetti. Ve işte böylece Elif'in sihirli kalemlerle dolu rengarenk macerası başlamış oldu. Elif, sihirli kalemleri eline aldığından beri heyecandan yerinde duramıyordu. İlk denemesinde çizdiği kelebeğin gerçek olup odasında uçtuğunu görmek, onun hayal dünyasını daha da büyütmüştü. Ama bu mucizeyi kimseye söylememeye karar verdi. Çünkü kalemlerin sırrını öğrenen kötü niyetli biri olursa onları yanlış kullanabilirdi. Ertesi sabah Elif penceresinden dışarı baktığında parkta oynayan çocukları gördü. Fakat parkın salıncakları kırılmış, kaydırağın basamakları eksilmişti. Çocuklar üzülerek evlerine dönüyordu. Elif'in aklına hemen sihirli kalemleri geldi. "Ben bu kalemlerle çocukların yüzünü güldürebilirim," diye düşündü. Masasına oturdu, kırmızı kalemi eline aldı ve yepyeni bir salıncak çizdi. Sonra mavi kalemle uzun, parlak bir kaydırak çizdi.
Kağıttaki resim bir anda canlandı ve parkın ortasında belirdi. Çocuklar sevinçle koşarak geldiler, salıncakta sallanmaya, kaydıraktan kaymaya başladılar. Kahkahalar gökyüzüne yükseliyordu. Elif onları mutlu görünce kalbinin sevgiyle dolduğunu hissetti. O sırada kutunun içinden yine minik bekçi sesi geldi. "Bravo Elif. Kalemleri doğru kullandığında hem kendini hem de başkalarını mutlu edebilirsin. İşte sihirli kalemlerin gerçek gücü bu." Ama her güzel şeyin yanında dikkat edilmesi gereken bir yan vardı. O gün akşamüstü Elif'in sınıf arkadaşı olan Zeynep, parktaki yeni oyuncakları görüp çok şaşırdı. Bunlar buraya nasıl geldi diye düşündü. Çünkü daha dün kırık olan salıncakların bugün yepyeni olması hiç normal değildi. Zeynep'in meraklı bakışları Elif'i biraz tedirgin etti. Elif eve döndüğünde kutunun kapağını sıkıca kapattı. "Bunu dikkatle saklamalıyım," dedi. Çünkü biliyordu ki sihirli kalemler yanlış ellere geçerse oyun parkları değil, kocaman sorunlar da ortaya çıkabilirdi. Ama <laughs> Elif'in macerası yeni başlıyordu. Ertesi gün okulda yaşanacak olay, sihirli kalemlerin sırrını büyük bir sınavla karşı karşıya bırakacaktı. Ertesi sabah Elif okula gittiğinde sınıfta garip bir heyecan vardı. Öğretmen, "Çocuklar, bugün bahçemizde bir sürpriz yapacağız. Hep birlikte çiçekler dikeceğiz," dedi. Herkes sevinçle dışarı koştu. Ama bahçeye vardıklarında gördüler ki toprak çok sertti. Çiçekler bir türlü ekilmiyordu. Öğrenciler üzülüp bir kenara oturdu. Elif çantasına gizlice koyduğu sihirli kalemleri düşündü. "Eğer buraya biraz yardım edersem herkes mutlu olur," dedi kendi kendine. Arkadaşları görmeden kağıdına rengarenk çiçekler çizmeye başladı. Çizdiği laleler, güller, papatyalar bir anda toprağın içinden fışkırmaya başladı. Bahçe bir anda cennet gibi oldu. Çocuklar sevinçle çiçeklerin etrafında koşmaya başladı. "Ne kadar güzel, bahçemiz bir tabloya döndü," dediler. Öğretmen de şaşkınlıkla etrafına baktı. "Bu mucize gibi oldu," diye mırıldandı. Elif'in içi sevinçle dolmuştu ama aynı zamanda biraz endişeliydi. Çünkü sihrin çok dikkat çektiğini fark etti. O sırada Zeynep yanına sokuldu. "Elif, bunların arkasında sen mi varsın?" diye sordu kuşkuyla.
Elif heyecanla, "Hayır, ben sadece biraz resim yapmayı seviyorum." dedi. Ama Zeynep'in gözleri defterine kaymıştı. Ders bitince Elif defterini sımsıkı kapattı. Fakat Zeynep onun kalem kutusunun parladığını fark etti. İçinden bu işte bir sır var, onu öğrenmeliyim diye düşündü. Akşam olduğunda Elif odasına çekildi. Sihirli kalem kutusunu açtı ve minik bekçi sesini bir kez daha duydu. Elif, dikkatli olmalısın. Sihri paylaşman gerektiğinde güvenebileceğin kişiler olmalı. Ama yanlış ellerde bu kalemler büyük sorunlara yol açar. Elif yatağına uzandı, tavanı izleyerek düşündü. Acaba sihirli kalemleri sonsuza kadar saklamak mı gerekir? Yoksa paylaşmanın da bir yolu var mı? Tam bu sırada odasının penceresinden içeri küçük bir rüzgar esti ve kutunun kapağı hafifçe aralandı. Gece boyunca Elif bir türlü uyuyamadı. Rüzgarın araladığı kutu parıldıyor, sihirli kalemler sanki onu çağırıyordu. Tam o sırada bir ses duydu. Bu sefer sadece bekçi değil, kalemlerin her biri farklı renklerle parlayarak konuşmaya başladı. Elif, sen kalemleri sevgiyle kullandın, mutluluk dağıttın ama şimdi gerçek bir sınavla karşı karşıyasın. Elif korkuyla doğruldu. Nasıl bir sınav diye sordu. Tam o sırada pencerenin önünde bir gölge belirdi. Zeynep gizlice Elif'i takip etmiş, onun sırrını öğrenmek için evine kadar gelmişti. Kapıyı araladığında kutunun içinden yükselen ışıkları gördü. Gözleri büyüdü. Demek sır burada, bu kalemlerle her şeyi yapabilirim, dedi. Elif hemen kutunun önüne geçti. Hayır Zeynep, bu kalemler sadece iyilik için çalışır. Onları bencilce kullanmaya kalkarsan sihir kaybolur. Ama Zeynep inatla elini uzattı. Kutudan kırmızı kalemi çekti ve bir taç çizmeye başladı. Taç kağıttan çıkıp parladı ama bir anda solup griye dönüştü. Çünkü Zeynep'in niyeti sadece kendini üstün göstermekti. Kalemler ışığını kaybetti. Elif arkadaşının şaşkın yüzüne bakarak gülümsedi. Görüyor musun? Gerçek güç paylaşmakta ve iyilik yapmakta, dedi. Sonra kağıda büyük bir masa, üzerine rengarenk kekler ve meyveler çizdi. Bir anda odada tatlı kokular yayıldı. Zeynep'in gözleri parladı. Bunu birlikte yiyelim mi dedi. İşte o anda Zeynep de kalemlerin sırrını anladı. Sihir sadece iyilik için çalışıyordu.
İki arkadaş kahkahalarla keklerden tattılar, sihirli kalemlerin ne kadar değerli olduğunu birlikte keşfettiler. O günden sonra Elif ve Zeynep sihirli kalemleri sadece mutlu anlar yaratmak, insanlara yardım etmek ve güzellikleri çoğaltmak için kullandılar. Ve sevgili çocuklar, masalımız burada sona eriyor. İşte Elif'in sihirli kalemlerle dolu rengarenk hikayesi böyleydi. Daha fazla masal dinlemek için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Esenlikler dilerim.